Evet, tekrar merhaba. Şimdi cihazı açtık ve kendi orijinal başlığını taktık. 110'a 110. Bu başlık orijinal 110'a 110. Kendi başlığı. Cihaz bu şekilde. Benim kendi yaptığım başlık 80'e 80'miş. Bu 1 metrekare değil. Bu 80'e 80. Şimdi kendi orijinal başlığıyla deneyeceğiz. Dediğim gibi parlak metalleri çeker. Yani altına çok duyarlı olması gerekir parlakları çektiği için. Toprağın altı altın parlakla bir şey kaybetmez. Ve Fix 5'te çalıştırıyoruz. Bakın en altta Fix 5 veya Fix 4. Fix 0, 1, 2, 3 veya Move 0, 1, 2, 3'te çalıştırırsanız cihaz bozuk zannedersiniz. 4'te veya 5'te çalıştırın ki bu başlıklara uyumlu olan Fix 5 olduğunu tahmin ediyorum. Orada verimli çalışıyor. Bak buradan sapıtıyor makine. Bu cep telefonu 2 metreden neredeyse. Mi acaba? Çünkü bilmiyorum. Yok. Belki de sandalye çekiyor. Evet. Şimdi bakalım şunu. 25'e 35 böyle bir kap. 1.80'den makine çıldırdı. 1.80'den çıldırdı makine. İşte 1.80'den bunu rahat aldı. Evet. 1.80'den aldı kendi orijinal başla. Benim başlıktan daha iyi ama 110'a 110 bu. Benim başlıkta 80'e 80. Benim başlıkta 155'ten falan alıyordu. Öteki videoda gördüğünüz gibi. Bu da 1.70'ten çok rahat alacak. Alıyor. 1.70, 1.80'den alıyor. Şunu 25'e 35. Yani şöyle bir kabı. Yani şu başlıkla ne? 2 metreden alacak. Yani 2 metre derinlikli bir başlık. Ondan sonra daha önce dediğim gibi Prof 1 veya Prof 2 üstteki Prof 2 veya 1 başlığa göre deneyeceksiniz. Hangi başlığa daha iyi verim alıyorsa ya 1'de ya 2'de çalıştıracaksınız. Threshold 0'da ortada. Threshold THRS 0'da olunca daha derin oluyor. 9, 10, 11'e kadar çıkarırsanız derinlik azalır. Hassasiyet düşer. Şu anda en hassas durumda. All metals, bütün metallere ayrımı kapattım. Ayrım pulse cihazda olmaz zaten. Yalan o ayrım, yani inanmayın ayrıma pulse cihazda. İşte bu şekilde. Öteki düğmeleri de işte şuna basınca bir üste gidiyor. Bir daha basınca bir üste gidiyor falan. Yani kullanımı aslında o kadar zor bir cihaz değil. Dediğim şekilde burada bataryası şarj oluyor. Bu cihaz boyuna asılıyor. 2 metreden çok rahat alıyor. Yani bir peynir tenekesine demek ki 2,5'tan falan çok rahat alacak şu başlık. Daha büyük başlığı var. 4 metreden peynir tenekesine alınan videolar doğrudur herhalde. Ben de var o başlık ama kullanmıyorum, açmıyorum. Nasıl açayım? 3 kişi kullanmak lazım onu. Çok zor. Ondan sonra Dediğim şekilde öteki başlığı da göstereyim tekrar. 80'e 80 benim bu başlık. İşte bu başlık böyle parçalanıyor. Ne oluyor? Çantaya sığıyor falan, böyle parçalıyorsun. Küçülüyor. 8 parçaya bölünüyor. Küçük bir çantaya sığıyor falan yani. Hemen hemen ona kadar şeyi var. Cihaz güzel yani. Tavsiye ederim. Evet, bu kadar.